Tatlım hadi kalk, uzaktan eğitim başlayacak. Uzaktan eğitimi kaçırmak istemeyiz. Hadi önce elini yüzünü yıka ve oturma odasına geç. Kahvaltını da hazırla. Çabuk kalk Limon, çabuk kalk. Her zamanki gibi yine pazartesi oldu. Ne yapıyorsun baba?
Televizyonu ayarlıyorum tatlım.
Peki.
Ah işte tamam. Hemen şöyle kahvaltısını da koyalım. İşte tamam. Evet. Tatlım çabuk ol, ders başlıyor.
Geldim. Aa, ders matematik. Evet, merhaba sevgili öğrenciler. Bugün matematik dersinde rakamları işleyeceğiz. Evet, biliyorsunuz ben birinci sınıf matematik öğretmeni Nesquik. Evet, şimdi rakamlar 1'den 9'a kadardır çocuklar. 9'dan sonrası sayı olarak adlandırılır. 20 dakika sonra. Yani biliyorsunuz ki dersler 20 dakika. Evet çocuklar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hafta dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İşte teneffüs girdi. Evet, şimdi birazcık mola vereyim. Odama gideyim de kitaplarımı alayım. Ödev verdi öğretmen. Ah tamamdır. Şunları hemen götüreyim mutfağa. İşte tamam. Aa, tatlım, akıllı teneffüs başlıyor. Hadi bakalım. Akıllı teneffüs mü? Peki. Of.
Evet. Akıllı teneffüse hoş geldiniz. Anne babalar, sizleri de buraya davet ediyoruz.
Anne, anne, baba. Ne oldu tatlım? Akıllı eğitim seti de çağırdı. Tamam, ben hemen babanı çağırayım tatlım. Akıllı eğitim değil ya, teneffüstü neyse. Ah, şurada rahatça yatarak izleyeyim. Evet.
Akıllı teneffüsten sonra. Evet tatlım. Senin şimdi dersin başlıyor. Biz çıkalım. Hadi Bulut.
İyi dersler tatlım.
Sağ olun. Evet sevgili çocuklar, Türkçe dersimize hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle metin yorumlama, ay pardon çok özür dilerim. Bir metin okuyacağız. Daha sonra metinle ilgili sorularımızı cevaplandıracağız. Bu benim hazırlamış olduğum bir metin. Daha önce duymuşsunuzdur. Ağustos böceği ile karınca. Ama bir de benden dinleyin istiyorum. Evet. 20 dakika sonra. Evet öğrencilerim, çok teşekkür ederim dersime katıldığınız için. Evet. Şimdi sonraki derste görüşmek üzere. Ah, yine teneffüs. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Ve sizin okul uzaktan eğitiminiz nasıl geçiyor? Aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay. Ya hoca gider misin artık ekrandan?